Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir günde yepyeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün tekrardan dördüncü ligden beşinci lige çıkmaya çalışacağız. Hapsoldum bu ligde. Kayboldum. Kaybettim kendimi. Bulamıyorum. Yani öyle. Adamın flaması neydi lan? Garip bir şekilde gördüm de bilmiyorum. Bilemiyorum. Evet. İlk elden hızlı bir desteği geldi. Görüyorsunuz adam tam bir orospu çocuğu olduğu için beleş hasarlarla hayatına devam ediyor. İt. Bakalım bizimki öldürebilecek mi yani gerçekten. Helal olsun. Öldüremedik. Gel bir aşağıya. Yani bilemedim. Bilemedim. Kaybettik. İlk elden gelene bak. Mini Pekka, cehennem ejderi, oklar. Olmayan bir şey var mı güzel kardeşim? Onu da söyle de bari tam olsun. <clears throat> Hmm. Fişekçi piçi var. Fişekçiyi zaten hiç sevmiyorum. Mega şövalye. Mega Knight. Hele hele orospu çocuğu olduğu için neler yapıyor orospu çocuğu seni. <clears throat> Şu an mahvolduk. Yapabilecek hiçbir şey yok. Atmayacağım bir şey ya. Adam hiçbir şey yapmadan beş yüze kadar indirdi ya. Şöyle anti olmak istiyorum ben. Vallahi uzun süredir hiç kimse anti olmadığımı hissediyorum ya. Üzücü ama gerçek yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle koyalım. Ay cehennem ejderi var. Pekka'sı var. Okları var. E daha ne olsun? İt. Allah kusura bakma da reis, ben oraya bir şey atmayacağım. Hı, bakalım bakalım ne olacak. Evet evet evet, teşekkür ederim. <clears throat> Kaybet bu öfkeni benden almadım. Sabret sonu aynı değil. Ana kuleyi açtık. Olsun, adam çok iksir harcadı orada. Şöyle de koyduk mu? Koyamadık. Aman koydum orayı.
At at sen onları at zaten. Piç. <clears throat> Sabret öfkeni benden almadın. Orospu çocuğu ne iyi oyundu soru işareti. Mesela iyi olan kısım neydi? Ve orospunun doğurduğu. Hatta doğurmayı fırlattığı. Mesela iyi olan kısım neydi? Anti olman dışında iyi olan kısım neydi mesela? İyi oyunmuş. Harikaydı yemin ederim. Gördüğüm en güzel oyundu. Hmm. Hmm. Yarrak gibi top attı. Bu şekilde gelip bir de kazanırsa bu orospu çocuğu anasını sikim. Bizim biniciye bak. otuz bir çekiyor. Bir tane zar zor vurdu. Orospu çocuğu binici. Düşeceksin mi bugün? Düşeceksin mi? Yoksa polis mi çağıralım? <clears throat> Adam eşitledi bir tane zımbırtıya atıp bakalım bakalım bakalım. Gel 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 oğlum gel. Niye gidiyor? Reis gel ya. Niye öyle gittin ki? Bakalım ne yapacak? Dur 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 dur. Değişik değişik şu tarafa dönüp şu tarafa atlamalar. İlginç. İlginç mega. İlginç. Çok iyisin mega şövalye. Sen bir numarasın dostum. Sen bir numarasın. Şimdi sola atacağım ama aslında ben sağlı oynayacağım. Çünkü bu adam zaten benim kulemi kesin alacak. Yani almama ihtimali yok. Şimdi şunu şöyle atacağım elimdekilere güvenerek. Bak şunlara güvenerek. Evet şöyle atarsak ikisini herhalde öldürür diyecek. Markaya doğru atmış. <clears throat> Güzel tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Oo çok iyi oldu. Hemen geriden çıkalım. Alev topu mu vardı bu sala? Oğlum bu topu niye bu tarafa koyuyor? Ve harcadığı iksire bak. Şimdi bakalım ne olacak. Evet evet. Onu tutmaya çalışırken aslında bak. Oo, o da çok kötü attı bu arada. O da çok kötü. Cadı mesela dönüp şeye vurabilse vuramıyor işte cadı mesela. Şuna vursa, ha, ona bir vursan cadı. Şimdi bak şunu atacağız tamam mı? Sıkıntı yok. Şey atarsa da bizim şeyimiz var zaten. Bunlar var. Tamam bunu da böyle atalım. Şunu da şöyle koyalım. Güzel. Geldi bir tane de vurdu mu gerçekten? Adam öne geçti. Şöyle koyalım bir. Ah be oğlum. İlginç. Burayı destekledi. Şöyle bir atalım. Tamam. Kötü destekledi. Ama hala iyi gidiyor adam garip bir şekilde.
<clears throat> Adamın var ya umrunda değil ha tutmak mutmak. Yani gerçekten değil ve vuruyor yani işe yarıyor. Garip bir şekilde hatalı oynayarak yani bitti oyun. Saçmalığa bak ya. Sadece destesinin avantajı ya. Hızlı ya. Vallahi başka hiçbir şey yapmadı orospu çocuğu. <clears throat> Kazandım lan. Bu salak bu kadar hatayla nasıl kaybetti bilmiyorum. Şey kazanmaya yakın da anlamadım. Yemin ederim çözemedim. Çok ilginç maçtı ama. Mal da adam ya. Bu kadar hızlı bir desteği oynayıp ya tabii benim cadında da orada bir mallık vardı ama olsun. Benim cadında bayağı bir mallık vardı. Bin hasar gerideyiz şu an. <clears throat> Tamam. bin iki yüz hasar gerideyiz şu an. Mini pekka attı. <clears throat> üç iksir mi dört iksir mi bu mini pekka baksana. Sikti bizim yedi iksiri. Valla biraz bir şey yapmaları lazım. Nerf mü getiriyorlar? Ne bok getiriyorlarsa getirsene, çok saçma. Söyleyeyim de ben. Baksana abi ben tutmak için altı iksir harcadım mesela. Yine de tutamıyorum. Ama adamlar vallahi bilmiyorum. Çözemedik. İyi mi? Oklarını harcasın ya. Olur mu? Cadısı var. Bunda Pekka da var. Normal büyük Pekka. Ya bunu atsam mı, atmasam mı bilemiyorum ki. Oğlum bu domuzcuklar, domuzcuklar da ne vuruyor ya? Tamam, Mega'ya geçmiş olsun. Meganoid. İyi lan, bir tane ona vurman çok iyi oldu lan. O olmasa var ya mahvolurduk yemin ederim. <clears throat> Şimdi gece cadısı gelebilir. Bu bir tane vuracak zaten. Gece cadısı mıydı? Neydi ya bunun ismi de? Bir cadı da ne cadısı bilmiyorum ya.
Cadı iki tane vur var ya, hayatımı kurtar lan bir. Allah senin belanı versin cadı. Mini pekka falan atacağı için çok bir önemi yok ama. Allah ok attım ananı sik. İyi lan, en az da alev topu bir işe yaradı. Üf diyorum sana var ya. Hem de ne işe yaradı ha. Şu gece cadısının vurduğu hasarı gördünüz mü? Aman kodumun cadısı. Atarsam boşa gidecek. Şunu atayım bari. Böyle de bir ok yapalım. Güzel, güzel. Hadi, hadi cadı. Eyvah, eyvah, eyvah. Bu cadı var ya, sikti belamı. Megasını atsa da sıkıntı değil çünkü vuracağız bu sefer. Ok mok. Hadi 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 hadi. Çok iyisin lan. Siktir. Sakinim. Sakinim. Oh. Ben burada bırakırım aga. Yeter bana. Yeter de artar da. Arkadaşlar beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yarın yeni günde yorumlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur ve her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.